Merhabalar, Kültürhane Kent Rasathanesi'ne hoş geldiniz. E, epeydir aslında düşündüğümüz bir e, farklı bir rasathane modelini e, çok sevdiğimiz bir arkadaşımızla, hocamızla, sevgili Didem Danış'la e, başlatıyoruz. E, siftah senden, bereket kentlerden.
<chuckles>
<laughs> Nasılsın Didem?
İyiyim, çok teşekkürler. Ben çok teşekkür ediyorum.
Aslında Didem'le çok farklı şeyler konuşabiliriz. Başta göç olmak üzere bütün hani kentler ve göç konusunda hem de uluslararası göç konusunda e, bilenlerin bildiği gibi Türkiye'de en değerli araştırmalara imza atmıştır. Ve işte bu kentlerin de özellikle son dönemdeki göçle verdiği yeni sınavı konuşmayı çok hayal ediyordum ama bambaşka bir vesileyle bir araya geldik. Çünkü Kültürhane'de e, Mart ortasından itibaren e, sevgili Turhan Keskin'in e, Sümerbank'ın Çığlığı adlı bir fotoğraf sergisine ev sahipliği yapacağız. O sergi bağlamında Sümerbank'ı biraz Kültürhane gündemine almış olduk ve bu konuda da hemen aklımıza tabii ki Didem geldi. Galatasaray Üniversitesi Sosyoloji bölümünde bu arada e, Didem. E, bunu düşünmemizin sebebi e, sevgili Tuna Kuyucu'yla iki bin on beşte e, bitirdikleri, yayınladıkları, çok daha eskisi vardı şimdi birazcık hızlıca dinleriz projeyi. Ama e, Sümerbank arazilerinin sonrasındaki akıbetine dair çok e, çok zengin ve ufuk açıcı bir makaleleri yayınlanmıştı. O ondan hareketle Sümerbank'ın e, Türkiye ekonomisinde ve dahası taşra kentlerinde diyelim özellikle. Çünkü yanılmıyorsam o O makale Denizli, Malatya ve e, Kayseri örnekleriydi ama sizin örnekleminiz daha genişti sanırım.
Hı hı.
E, dolayısıyla birazcık bu Sümerbank'ı konuşalım.
Evet.
Sümerbank üzerinden e, Türkiye'nin kalkınma modelini, bölgesel kalkınma modelini ve şimdi geldiği yeri de konuşuruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Hı hı.
Buyurun Didemciğim.
Çok teşekkürler Ulaş. Biz o çalışmaya iki bin on bir yılında Boğaziçi Üniversitesi'nden çok sevgili arkadaşım sosyolog Tuna Kuyucu ile beraber başladık. O zaman aslında başlangıçtaki niyetimiz sadece Sümerbank fikri değildi. Biz biraz bu neoliberal kentleşme dediğimiz şeyin İstanbul ve benzeri megapol körleşmesine karşı orta ölçekli ve küçük ölçekli kentlere de bakılarak anlaşılması gerektiğini iddia ediyorduk. Ve bunu anlayabilmenin önemli e, araçlarından birisi olarak Türkiye'de çok uzun yıllar KİT'ler, kamu iktisadi teşekkülleri olarak e, tanımlanan e, bu büyük kamu mülklerinin, e, e, sanayi girişimlerinin dönüşüm süreçlerine bakmak olacağını anladık. Çünkü hani klasik neoliberal kentleşme teorisi ne der? Kamunun mal, malı, mülkü satılır, özelleştirilir ve hani e, kar amaçlı e, şeylere dönüşür, e, ürünlere veya işte metalara dönüşür. E, o zaman biz de Sümerbank üzerinden bunu inceleyebiliriz dedik. Çünkü Sümerbank gerçekten E, Türkiye'nin e, Cumhuriyet tarihini anlatabileceğimiz bir e, nesnesi diyelim. Hani çünkü sadece fabrika demek istemiyorum. Onu biraz açıklayacağım. Çok kısaca tarihine bakarsak bin dokuz yüz otuz üç yılında ulusal kalkınmacılık fikrinin e, önemli ayaklarından birisi olarak kuruluyor. Özel bir yasayla kuruluyor. Başlangıçta hem sanayi kurmak ve yönetmek e, motivasyonu var. bin dokuz yüz otuz sekizde de e, iktisadi devlet teşekkülü konumuna getiriliyor. Yani klasik Cumhuriyet'in ilk on yıllarında e, hani Kemalist e, yönetimin bir anlamda iktisadi alanda da kendini kanıtlamak istediği kalkınmacılık, ulusal kalkınmacılık modelinin aslında neferi haline geliyor. E, Fakat dediğim gibi Sümerbank sadece bir sanayi kuruluşu değil, sadece bir imalat kuruluşu değil, bir tür mektep aslında. Yani kültürel alandan sosyal alana, e, finansa, e, her alanda faal. E, neden? Çünkü çok kısa sürede aslında bir finansal teşekkül haline de geliyor. Yani bu ne demek? İşte pek çok e, finans e, ihtiyacı duyan e, yeni kuruluşa finansal destek veriyor. Ama aynı zamanda mesela eğitim programları var. Özellikle usta ve işçi yetiştirmelerle, e, verdiği eğitimlerle bir eğitim kurumuna da dönüşüyor. Ama aynı zamanda mesela Sümerbank fabrikalarında yaşamış olanlar çok iyi hatırlayacağı üzere içerideki işte e, kültür faaliyetleri, ne bileyim balolar, işte e, kermesler, bazı Sümerbank fabrikalarının içindeki işte basket sahaları, tenis kortları vesaire gibi etkinliklerle aynı zamanda da Cumhuriyet'in bir kültür kurumu aslında. Yani hani dört başı mamur bir ulusal kalkınmacılık modelinden bahsediyoruz. Cumhuriyet'in ilk yıllarını düşünelim, gerçekten bir yokluk zamanı ve bu fabrikalarda işte üretilen mesela o pazen bezler, değil mi? Sümerbank bezleri, zaten bez fabrikaları, tekstil alanında önemli sayıda fabrika kuruluyor. Bu fabrikalarda yapılan üretim, giyim, kuşam, kumaş vesaire sadece üretim değil, tüketim alanında da bir e, ulusal e, kimliği besleyen önemli öğelerden biri oluyor. Hani biz hatırlarız, bizim kuşak Ulaş, yerli malı yurdun malı değil mi? Yerli malı haftalarında mesela Sümerbank'ın logosu, görselleri bizim kuşağımızın ve üstümüzdekilerin tabii e, hafızasında önemli bir yer kaplar. Şimdi bir harita paylaşacağız burada. Sümerbank fabrikalarının Türkiye coğrafyasında nerede kurulduğuyla ilgili. Bu haritaları sağ olsun Zafer Toprak hocamız daha önce bir çalışmasında hazırlamış. Bu haritalarda ilkinde şunu görüyoruz. bin dokuz yüz elli itibarıyla, yani hatırlarsak otuz üç ve otuz sekizde iki aşamada kuruluyor. bin dokuz yüz elli itibarıyla Türkiye'deki Sümerbank müesseselerinin dağılımına baktığımızda İşte İstanbul tabii ki, çünkü İstanbul'daki bazı fabrikalar Sümerbank fabrikasına dönüştürülmüş ama bütün o Orta Anadolu ve Batı Anadolu hattı boyunca önemli fabrikalar olduğunu görüyoruz ki bunlar zaten o kentlerin e, değişim, toplumsal değişim motoru haline geliyor. Yani sadece ekonomik boyutları da olan ama her yönüyle.
Daha sonra bir sonraki haritamız bin dokuz yüz seksen dokuzda özelleştirme süreci tam başlamadan önceki e, fabrikaların, müesseselerin ve şirketlerinin e, Türkiye haritasındaki dağılımı. Bu bize bence bugün gördüğümüzün tam aksi bir kalkınmacılık modelini anlatıyor. Değil mi? Evet, Kuzey Karadeniz'de, e, Türkiye'nin kuzey bölgesinde, Karadeniz bölgesinde bazı eksikler, boşluklar olsa da bugünkü e, kamu kalkınma modeliyle karşılaştırdığımızda çok daha coğrafi eşitliğe önem veren bir model görüyoruz. Şu son dönemde, son yirmi yılda neredeyse bütün e, kamu yatırımlarının İstanbul'a yapılması, işte üçüncü Havalimanı, üçüncü Köprü, yok Kanal İstanbul henüz gerçekleştirilmese de, yani aslında Türkiye yurttaşlarının katkısıyla oluşturulan bütçenin neredeyse tek bir şehrin kalkınmasına yönlendirilmesi nerede? Şu haritada gördüğümüz hani çok daha coğrafi eşitlikçi kalkınma modeli nerede diye sormak istiyor insan.
Tabii sadece Sümerbank fabrikaları da değil aslında. Şeker fabrikalarının dağılımı da bölgesel eşitlik gözetilerek dağıtılmış gibi e, durur. Şu anda aslında bütün e, yumurtaları aynı kefeye koymuş durumda. Yani Türkiye ekonomisinin çok büyük bir e, risk altında olduğu söylenilebilir. Bunun organize sanayi bölgeleriyle zamanında engellenmeye çalışılmıştı ama ilk örneği Bursa'da kuruldu ve o da aslında İstanbul sanayinin birazcık böyle uzantısı gibi oldu özellikle şimdilerde. Yani Bursa, Kocaeli, işte Bolu, Adapazarı hattı böyle bir İstanbul'u bir e, şehir bölgesi Marmara'yı kendisinin e, şeyine dönüştürdü sanırım genel olarak. Neyse burayı.
Aslında organize sanayiler örneği bence çok iyi oldu. Çünkü Sümerbank'la farkını anlamamız için çok önemli. Biliyoruz ki şu anda Türkiye'nin pek çok kentinde, işte Bursa'da, Gaziantep'te, Kocaeli'de, her yerde neredeyse organize sanayi bölgeleri var. Bunları bir tür hani Sümerbank fabrika alanlarına benzetebiliriz. Aslında çok daha kapsamlı, çok daha yüksek volümde üretim yapılan yerler. Ama baktığımızda mesela sosyal ve kültürel açıdan Sümerbank'ın yanına bile yaklaşamıyor. Yani dediğim gibi Sümerbank'ın içinde işte işçi ve ustalara eğitim de veriliyordu. Sizin şeyde de çok güzel onun belki fotoğraflarını görebiliriz. Bu eğitimler bir anlamda Türkiye'nin o erken cumhuriyet yıllarında ihtiyaç duyulan yetişmiş insan gücünü, değil mi? İnsan kaynağını geliştirmeye yönelik çok önemli girişimlerdi. Ve ne kadar ciddiye aldıklarını görüyoruz, hikayelerini dinliyoruz çalışmalarda. Ama aynı zamanda dediğim gibi kültürel alanın da dönüştüğü bir yerde. Şimdi mesela ilk e, Sümerbank fabrikalarında çalışanlarla ilgili bazı böyle hatıratları okuduğumuzda görüyoruz. Aslında bir anlamda köylülerin işçileşme hikayesi. Çünkü mesela Kayseri fabrikası kurulduğu zaman civardaki e, bütün köylerden gelen e, insanlar fabrikada çalışmaya başlıyor işçi olarak ama işçi olmayı öğreniyorlar. Yani bu aslında bir hani kentleşme ve işçileşme süreci.
E, yepyeni bir toplumsal kültürel yapı benimseniyor. E, Sümerbank'a yönelik eleştirilerden de bahsedelim çok kısaca. Çünkü ne diyorduk? Demin anlattığım bu işçi nüfus aslında mesela Çağlar Keyder gibi bazı e, sosyologlar tarafından e, veya işte e, işçi aristokrasisi e, olarak e, suçlanıyordu değil mi? Çünkü Türkiye'nin mevcut e, o dönemin e, çalışma e, e, tablosunda e, güvenceli, sigortalı, çoğu zaman sendikalı işleriyle ve diğerlerine göre daha yüksek maaşlarıyla, çünkü kitle bir devletin e, işçisi olarak daha yüksek ve daha güvenceli çalışma koşullarıyla bir anlamda işçi aristokrasisi olmakla, hani krem tabaka olmakla e, suçlanıyorlardı. Yani bu ayrıcalıklı durum aslında tam da tasfiye sürecinde, yani Sümerbank fabrikalarının tasfiyesi sürecinde önemli mesela ideolojik e, söylemsel araçlarından bir tanesi haline geldi. E, ne yaşadık? Aslında Sümerbank fabrikasının tasfiye sürecinin tarihçesine azıcık bakarsak bir kere kesinlikle Özal'lı yıllara, on iki Eylül darbe sonrası Özal'lı yıllara gitmemiz gerekiyor. İlk olarak bin dokuz yüz seksen dörtte bir K H K yayınlanıyor. Kitlerin çalışma usul ve esasları serbest piyasa koşullarına bir şekilde uyumlanmalıdır denilerek yeniden tanımlanıyor. seksen beşte de ilk özelleştirme girişimleri başlıyor. Ama bizim Tuna Kuyucu'yla kapsamlı bir şekilde yaptığımız çalışma bu hikayenin, yani yasal olarak daha görece hızlı gerçekleşse de e, tasfiye ve özelleşme sürecinin çok da kolay olmadığını gösteriyor. E, işte seksen yedide bir Bakanlar Kurulu kararı var. Sümerbank özelleştirme kapsamına alınıyor ve burada yaptıkları en önemli şey de bankacılık ve üretim faaliyetlerini birbirinden ayırmak. seksen sekizde de Sümerbank Holding A Ş, Sümer A Ş kuruluyor. Ee, ve e, işin ilginci iki bin on ikinin sonuna geldiğimiz zaman, hani bu hızlı başlayan seksenlerin ortasında süreç, iki bin on ikinin sonunda Sümerbank fabrikalarının sadece yarısının özelleştiğini görüyoruz. Yani kırk sekiz fabrikadan sadece yarısı özelleşiyor. Tabii şunu da söyleyeyim, finansal kısmı, yani bankacılık birimi Sümerbank'ı çok daha hızlı bir şekilde doksan üçten başlayarak iki bin sekize kadar çok daha hızlı bir şekilde aslında özelleşiyor ve en son iki bin sekizde Oyak Bank'la devredilerek tamamlanıyor süreç. Biz iki bin on ikide bu çalışmaya başladığımız zaman kırk sekiz fabrikanın dökümünü yaptık. Yani bütün kırk sekiz Sümerbank fabrikası Türkiye ölçeğinde nasıl dönüşmüş, neye dönüşmüş? Mesela bu kırk sekiz fabrikanın on beşi gene fabrika olarak faaliyet gösteriyor. Yani e, ama özel sektöre devredilmiş ama gene aynı alanda e, bazen değişerek fabrika olarak. Fabrikadan özel amaçlı yatırımı, hani bizim klasik neoliberalleşme dediğimiz örnek sadece kırk sekizde iki bin on ikide sekiz fabrikaydı. Yani bu çok çarpıcı. Mesela Malatya'da e, ve Denizli'de alışveriş merkezine dönüşüyor. Bunlar hani bizim klasik beklediğimiz e, dönüşüm kırk sekizde sekiz, toplamda yüzde on yedi.
Fabrikadan kar amacı gütmeyen kamu yatırımına dönüşenler var. Bu bence çok çarpıcı. Mesela Kayseri'deki Sümerbank Fabrikası hepimizin bildiği ünlü Abdullah Gül Üniversitesi oluyor. Çok da e, hani mimari, endüstriyel tarih açısından da çok değerli bir bina zaten. Korunuyor ve çok güzel bir restorasyonla, çok güzel bir projeyle üniversiteye dönüşüyor. Bunun gibi kamu e, yatırımına dönüşenler, işte e, özellikle eğitim kurumu olanlar var. Bu kırk sekizden on tanesi de atıl durumda duruyordu. Yani şu anda hani son on yılda nasıl değişti bilmiyorum ama o dönemde böyle bir tablo vardı. Şimdi biz tam da bu bir kere bu çeşitlilik niye gerçekleşiyor ve beklenen o özelleşme furyası niye olmuyor? Bunun cevabını arıyorduk Tuna ile beraber yaptığımız çalışmada. Ee, yani buradaki hani önemli açıklamalarımızdan bir tanesi aslında hani bunun e, fabrikanın bulunduğu kentteki e, nasıl diyelim e, ekosistemle çok genel olarak söyleyeyim ilgisi var. Ne demek istiyorum burada? İşte bu kentin yerel yönetimi, e, kentteki e, güçlü hakim e, ekonomik sınıflar, e, işte kentteki güçlü siyasi atmosfer, hani hangi grubun daha hakim olduğu belirliyor. E, Mesela belediyeye dönüşen, yani belediye eliyle şu anda belediyenin mülkü olarak dönüşen iki tane örnekten bahsetmek isterim biraz daha açmak için. Bir tanesi Bursa Merinos Fabrikası. Ee, çoğu kişi biliyordur. Çok önemli bir fabrika bu Bursa Merinos Fabrikası. Ee, Bursa Merinos Fabrikası şu anda Merinos Kültür Merkezi olarak Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından e, çok kapsamlı bir hani kültür merkezi faaliyeti güdüyor. Ve bunun aslında dönüşümü oldukça kolay oluyor. iki bin dört yılında Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne bedelsiz olarak devrediliyor. Daha sonra e, Bursa Ticaret Odası'ndan çok büyük bir maddi destekle dönüşümün e, bu e, şeyi ekonomik yükü paylaşılıyor ve nihayet iki bin onda da Kültür Merkezi'nin açılışını Başbakan Recep Tayyip Erdoğan yapıyor. Şimdi bu bizim klasik yerel yönetimle merkezi yönetimin siyaseten birbirine denk düştüğü durumda hani tereyağından kıl çeker gibi işleyen, çok iyi işleyen, altı yılda tamamlanan bir dönüşüm süreci. Diyarbakır'a geldiğimizde Diyarbakır Belediyesi'nde de aslında bir kültür merkezi oluyor. Eski Sümerbank Fabrikası. Ama bu sefer merkezi hükümetin desteği yok. Çünkü Diyarbakır'da bu projeyi başlatanlar işte bugün H D P olan o dönemin Kürt siyasi hareketinin partisi. Onlar peki bütçe ihtiyacını, dönüşümün maliyetini nasıl karşılıyorlar? Avrupa Birliği fonlarıyla. Avrupa Birliği fonları sayesinde işte bu dönüşüm sağlanıyor ama e, Bursa'daki kadar rahat ve kolay bir hikaye olmuyor. Mesela işte orada m, sütunlu yol yapıyorlar. E, o sütunlara dava açılıyor e, Ankara tarafından. İşte bu sütunlar efendim e, P K K teröristlerini temsil ediyor, şehitler e, anıtı gibi yapmışlar diyerek bir e, siyasi dava açılıyor e, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'ne. Ama yine de belediye eliyle dönüşmüş bir model.
Bir üçüncü örnek var. Neden başarısız olduğunu belki anlarız. İzmir. İzmir'de de çok güzel bir Sümerbank fabrikası var. Ama İzmir'deki fabrika e, Şehircilik Bakanlığı'yla e, İzmir Büyükşehir Belediyesi arasında bir türlü varılamayan e, tartışmalar sonucunda e, ortada kalıyor. Şu anda üzerinde üç dört tane uydur, yani çok böyle hani değerli olmayan e, eğitim kurumu var e, ve bir şekilde atıl şekilde duruyor diyebiliriz.
Yakınlaşmak
Sermayenin rolüne dair ufacık bir ekleme yapsa e, hem siyasi ekosistem hem de sermaye gruplarının etkisi. Burada biz makalede Tuna ile beraber bunu da anlatmıştık. Sadece yerel sermaye grupları değil, ulusal ölçekte, hatta bazen uluslararası sermaye grupları da bu dönüşüm süreçlerine ilgi duyuyorlar. Çünkü kar amaçlı bir dönüşüme imkan veriyor. Orada da iki karşılaştırmamız vardı. Bir tanesi Denizli, bir tanesi Malatya'da. Malatya'daki e, Sümerbank fabrikası e, hem yerel yönetimin hem de Malatya'daki otuz iki girişimcinin e, kurduğu, yani otuz iki işte ticaret erbabının kurduğu Malatya Girişim Grubu diye e, bir grubun eliyle e, ünlü Malatya Park Alışveriş Merkezi'ne dönüştü. Çok başarılı bir model. Malatya'daki tek A V M'ydi çok uzun yıllar. Çok kar getiren bir yatırım oldu. Fakat Denizli'de Denizli'deki e, Sümerbank fabrikasının dönüşümünü İstanbullu bir sermaye grubu, çoğumuzun iyi tanıyacağı işte global menkul, e, gayrimenkul yatırım firması. Fakat Denizli'yi tanımadığı, Denizli'nin kendi iç siyasi ve sermaye gruplarıyla doğru bir ilişki kuramadığı için e, oldukça başarısız bir proje oldu. Yani orası giderek bir anlamda e, e, o bölge hani beklenen e, soylulaşmayı yaratamadı, bir anlamda hani değer kaybeden bir yatırım projesine dönüştü. Yani özetleyecek olursam aslında biz bu kırk sekiz fabrikanın dönüşüm hikayesini incelerken iki bin on iki on beş arası e, bu dönüşümde etki eden hem yerel hem ulusal ve uluslararası belki ölçekteki siyasi ve e, ekonomik aktörlerin birbiriyle ilişkisine bakıyoruz. Yani ezbere bir e, hikaye yok. Hani bu neoliberal kentleşme teorilerinde biraz aslında e, fazla ezbere kullandığımız bu kalıpları sorgulamamız, eleştirmemiz ve bunu çeşitli çalışmalarla sahada e, tekrar tekrar test etmemiz gerektiğini iddia ediyorduk biz Tuna ile beraber. Ben izleyiciler için son bir soru sormak istiyorum Ulaş.
diyoruz.
Biraz da hayal gücümüzü ve belki de hani e, düşünce egzersizi olması amacıyla.
Hı hı.
Yani ileride Sümerbank tarzı e, kurumlar ortaya çıkabilir mi? Yani biz ne diyoruz şu anda hep beraber bu korona ile beraber bunun çok net deneyimledik değil mi? İşte e, neoliberalizm krizde ve buradan dönüşecek, illaki dönüşecek, bunu biliyoruz. Bu dönüşüm e, modelinin e, bir olası alternatifi daha e, eşitlikçi, coğrafi anlamda ve toplumsal anlamda daha eşitlikçi bir kalkınma modeli olabilir mi? Bunun için bazı e, Üretim amaçlı kuruluşlar, yani üretim ve tüketim boyutu olan kuruluşlar e, itici güç olabilir mi? Olursa bu ne olabilir? Gene hala sanayi mi olur, başka bir şey mi olur? Yani e, ne bileyim iki bin otuzlarda e, Sümerbank'ın kuruluşundan bir yüz yıl sonra yeni Sümerbanklar olabilir mi, olmalı mı, olmamalı mı? Bunları bence e, herkes düşünebilir.
Çok teşekkür ederiz Didemciğim. Her zaman olduğu gibi keyifli ve ilham verici, yine böyle yaptığın en sonunda da bir şeyle, e, e, bir soruyla bitirerek yeni bir bölüm, e, şeyi uyandırdın. E, çok teşekkür ederiz. Herkese çok selamlar.